Silk alımları açıldı beyler. Kredi kartıyla, mobille, banka havalesiyle Silk'i alabiliyorsunuz. Yaklaşık hatta açılalı 2 gün 3 gün falan oldu. Yarın server açılıyor. Yavaş yavaş Silk'lerinizi alın. Ben de Silk nasıl alınır vesaire diye size göstereceğim. Daha kendim de almadım. Sizle beraber görmüş olacağım. Biraz bir tık baktım ama. Silk fiyatları zaten gördüğünüz gibi kredi kartıyla falan aldığınızda 100 Silk 25 lira, 300 Silk 75 TL, 500 Silk 125 TL, 750 Silk 175 TL, 1100 Silk de 250 TL. Şöyle giriyorsunuz, siteye girdik diyelim. Geliyorsunuz mağazaya, Silk satın al diyorsunuz. Size az önce gösterdim ekrana, yani bu ekrana taşıyor. Daha sonra diyorum ki ben 1100 Silk alacağım abi diyorum. Kredi kartınızdan giriyorsunuz, online işlemleri açıyorsunuz vesaire. Kartınızın numarasını yazıyorsunuz. Yine ön yüzündeki şeyleri bir de arkadakileri yazıyorsunuz. 250 TL öde diyorsunuz. Daha sonra her internetten alışveriş yapmışsınızdır zaten. Telefonunuza şifre geliyor. Onu yazıyorsunuz ve anında mevcut silkiniz yükleniyor. Ama siz eğer derseniz benim kart yok, biraz mobil ödeme yapacağım derseniz mobil ödeme bayağı ama bayağı fazla. Bu zaten her serverda demeyeyim de her şeyde mobil ödeme zaten fazla. Neden fazla diye sorarsanız da işte aracı operatör şirketler var ya, onların komisyonları daha fazla olduğundan dolayı diye biliyorum. O yüzden dolayı bu kadar yüksek yani mobil ödeme almanızı önermiyorum. Banka havalesiyle yapabiliyorsunuz. Banka havalesini ama siteden yapamıyorsunuz. Bunu nereden yapacaksınız? Bir tane www.ggorqq.com yani ggorqq diye bir resmi bir siteyle çalışmışlar. Böyle siteye girelim. Siteye baktım. Daha öncesinde League of Legends'ta ele boost falan yapıyormuş. Face, hatta CSGO'da falan da boost yapıyor da neyse, bunun bizle alakası yok. Şirketin şeyine falan baktığımızda vergisini veren, vergi açılışı olan daha doğrusu bir site. Abi kredi kartınız varsa direkt buradan çak alıp geçmeniz daha mantıklı bana sorarsanız. Ama diyeceksiniz benim kartım yok, kredi kartı kullanmıyorum vesaire derseniz gireceksiniz. Bakın şurada gördüğünüz gibi GGORQQ'ya. Burada öncelikle üye olmanız gerekiyor. Buradan hemen bir kayıt olayım ben. Bir kayıt açılışı yapacağım. Kaydettiğiniz maile bir tane daha mail geliyor. Onu aktive etmeniz gerekiyor. Şöyle bir mail geldi gördüğünüz gibi. Şunu aktivasyonu yap diyoruz. Tamamdır, üyeliğimiz aktive edildi diyor. Girişimizi yaptık. Şöyle yukarıda gördüğünüz gibi MrWarlock yazıyor. Bakiyemiz 0 falan abi. Epinlere geleceğiz. Steam cüzdanı falan da satılıyormuş buradan. Aslında Steam cüzdanı Silk falan muhabbeti çeviri yapsalar güzel olurdu. Benim Steam'de mesela şey vardı. Neyse konumuzu dağıtmayalım. Sadece Türkiye'de geçerlidir. 100 silk 25 TL, 300 silk 75 TL, 1100 silk 250 TL. Yani şurada gördüğünüz gibi 300 silk 75, yani aynı, herhangi bir komisyon vesaire bir şey yok. Resmi satıcı diye şurada hatta bir banner vardı. Şurada gösteriyordu, bakın gelsin. Şöyle bir Silk Road'un online'ın tek yetkili satıcısı diye bir reklam yapmışlar. Buradan mesela diyorsunuz abi, seçiyorsunuz gelirinize göre artık diyelim. 1100 silk diyorum ben, 250 TL almak istiyorum aynen kardeşim. Bakiyeniz yetersiz diyor. Abi satın al diyeceğim. Bakiye nasıl satın alacağım? O zaman geliyorsunuz abi şuradan bakiye yükleme diye bir muhabbet olması lazım. Şuraya geliyorsunuz, bakiye yükleme, ödeme bildir. Hani zamanında farklı Silkroad Online siteleri vardı ya, bot alıyorduk falan. Yüklenecek, yüklemek istediğiniz bakiyeyi 250 TL yükleyeceğim kardeşim ben diyorum. Devam diyorsunuz. Daha sonra bu 250 TL'yi nereden yükleyeceğinizi size soruyor. Havale EFT mi yapacaksın diyor. Kredi kartından mı yapacaksın diyor. Bakın kredi kartında %2 komisyon var. Boşuna %2 komisyon vermeyin yani. Gidin havale yapın ya da şu siteden direkt şey alın. Silk alın beyler. PayPal'da da %5 varmış. PayMe diye bir şey varmış. Orada da %2 komisyon var. Neyse arkadaşlar ben para komisyon ödemek istemiyorum diyorum. Burada Garanti Bankası, İş Bankası, Ziraat falan, PTT hepsini yapıyorsunuz abi. Ben Garanti kullanıyorum diyorum mesela. Ödeme bildir diyeceğim. Ödeme bildir dedim. Ne diyor? Banka hesap numaramızın burada yer almaktadır. Size en yakın şeyden kesintisiz ödeme yapabilirsiniz diyor. Tamam kardeşim, tanıtım yap. Kolay hesap numaralarını telefonunuza SMS olarak göndermek için bu hesap numaralarını SMS ile gönder. Ha bak şuradan SMS ile mesela tıkladığımızda numaranızı yazıp oraya SMS olarak hesap numarası geliyormuş. Güzel, resimde çekebilirsiniz yani. En yakın yerden kesintisiz ödeme yapabilirsiniz diyor abi. Şuralarda hesap numaraları falan var. Resmi banka işte göndereceksiniz. Oradan örnek vereyim, ödeme yaptınız diyelim. Ziraat Bankası'na geldik diyelim mesela. Gittik abi şu IBAN'a parayı gönderdik. Şöyle banka havale bildirimi yap diyoruz. Telefon numarasını yazıyorsunuz. Hani ATM'ye ya da şeye gittiğinizde internetten havale EFT yaptığınızda yazıyorsunuz ya. O numarayı yazıyorsunuz. Ne kadar yatırdığınızı ve saatini yazıyorsunuz. Açıklamaya da işte 250 TL Silkroad app'in falan yazarsınız artık. Ona göre. Daha sonra onayla yaparsınız. <laughs> Ben Silk yatırmayacağımdan dolayı bunu yapamıyorum. Sadece buraya kadar gösterdim videoyu. Böyle resmi bir şirket yani, tamam elebos yapmış olabilir. Kötü bir şey olabilir ama yapacak bir şey yok. Daha sonra abi size nasıl olacaktır? Zaten bir önceki zamanında Silk Road'da şey yaparken de sitelerde şöyle oluyordu abi. Ödeme bildiri yaptıktan sonra sizin hesabınıza şurada mesela bakiye 0 diyor ya, bu 250 TL geliyordur. Bu 250 TL geldikten sonra, hatta gelmezse de bakın şurada sağ altta eğer bir sorun yaşarsanız şurada sohbet edin diye bir şey var. Şöyle bir şey açılıyor mesela, talk. Yazıyorsunuz abi buraya MrWarlock diye, sohbete başla falan. Yani otomatik olarak canlı sohbet. Selamünaleyküm, sorun yaşıyorum falan. Bakın Furkan diye biri geldi mesela.
Hemen size nasıl yardımcı olabilirim diyor. Gördüğünüz gibi. Banka hesaplarda zaten yani hafta sonunda çalışmıyor. Zaten biliyorsunuzdur abi, çok uzatmaya gerek yok aslında. Genelde kredi kartı işlemler vesaire de yapabiliyorsunuz. Hafta sonu olsa gide mesela garanti, gerçi sürülü tüm hesapları vardı ya, her şeyde vardı, tüm hesaplardan vardı, doğru. Bakiye örnek vereyim, 250 TL yatırdık diyelim. Ondan sonra geliyorsunuz app'ine Silkroad Online Silk diyoruz abi. Bekliyorsunuz. 250 TL geldi ya abi. Satın al diyorsunuz. Satın alıyorsunuz falan, para gidiyor. Ondan sonra size şöyle bir tane mail gibi bir tane size iki tane kod veriyor abi. Bir tanesini üstte, bir tanesini alta yazıyorsunuz ama bunları nereye yazıyorsunuz? Bu siteyle artık işiniz bitti. Geliyorsunuz silkroad.gamegami'ye, girişinizi yapıyorsunuz. Mağazaya geliyorsunuz. İsterseniz şuradan direkt Silk satın aldan app'in yükleme de diyebilirsiniz. Şuradan gelin direkt app'in yükle de diyebilirsiniz. İkisi de aynı yere geliyor. Yukarıya işte oradaki kodu yazıyorsunuz. Aşağıda seri numarasını yazıyorsunuz. Ben robot değilim diyorsunuz. Yükle diyorsunuz. Hop, silkiniz gelmiş oluyor abi, bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bayağı paralar gidecek. <laughs> Cüzdan yanımda yok. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Troya'da görüşürüz. Bay bay.